Aradığınız sorular bu başlığa dair lütfen bizlere iletin. Hem 544 221 36 37 numaralı WhatsApp hattımız üzerinden hem de Facebook aracılığıyla yeni bir gün için yaptığımız yayının altına sorularınızı, merak ettiklerinizi yorum olarak bırakarak bizlere ulaştırın lütfen. Birçok alt başlığı yanıtlamasını isteyeceğiz hocamızdan. İşte nedir, ne değildir, neden olur, karaciğer yağlanmasına ne neden olur, tedavi süreci kimlerde görülür, bir yaş aralığı, cinsiyet dilimi gibi vesaire vesaire aslında birçok soruya da yanıt alacağız. Sorular eşliğinde dediğim gibi sizlerin de sorularınızı yorum olarak bekliyorum. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
İkinci buluşmamız.
Evet.
Geçen haftada bir birlikteliğimiz oldu gündeme dair de sizi bu sabah ağırlıyoruz tekrar. Başlığımız karaciğer yağlanması. Birçok soru var. Şimdi dediğim gibi izleyicilerimizden de sorular gelecektir. Onları da yönelteceğim sizlere ve alt başlıklar da var elbette ama şöyle bir tanımla başlayalım istiyorum ben karaciğer yağlanmasının ne olduğuna dair bir tanım.
Karaciğer yağlanması aslında toplum içerisinde çok fazla bilinen bir konu değil. Çok ciddi bir sağlık problemi. Karaciğerin yağ tutması demek. Bizim literatürümüzde karaciğer içerisinde %5'ten fazla miktarda yağ olmaması gerekiyor. %5'ten daha fazla miktarda yağ birikirse eğer, aynı vücudumuz gibi düşünmek lazım. Nasıl kilo alıyorsak, vücudumuz yağlanıyorsa karaciğerimiz o şekilde yağ tutmaya başlıyor, yağlanıyor. Bizim tıbbi literatürde kullandığımız kriterimiz ise %5'ten fazla yağ birikmesi demek.
Yüzde kaça kadar bunun görülebilir yağlanma oranı?
Karaciğer yağlanması aslında çok büyük problem. Dünya için büyük problem, ülkemiz için çok büyük problem. Bir halk sağlığı problemi haline gelmiş durumda. Çok sinsi bir hastalık. Çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Tabii ki iyi giden, kliniğiyle ilgili çok sıkıntı Çıkarmayan bir tipi olsa da genel anlamda topluma baktığımızda karaciğer sirozuna, karaciğer kanserine yol açabilecek yaygın bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle de önümüzdeki 20 yıl, 30 yıl sonra her dünyada her 4 kişiden şu anda birinde görünüyor ve bu giderek artıyor. Türkiye'de ise çok daha fazla. Türkiye'de şimdi Avrupa ülkeleri içerisindeki en fazla kilolu olan bir toplumuz biz. Avrupa ülkelerinde en sık görünen ülkeyiz. Bu şu demek, kilolu olan da yani biz kilo aldığımız zaman karaciğerde yağlanıyor demektir. Çünkü obez kişilerde görülme sıklığı %100'e kadar bazı serilerde ulaşıyor. Çok sık gelişiyor. Dolayısıyla bizde de çok fazla var. Hele hele Hatay toplumu, Hatay özeline geldiğimizde Hataycı çok daha fazla Türkiye'nin diğer bölgelerine göre. Çünkü bizim beslenme tarzlarımız diğer şehirlere göre çok daha farklı. Mesela dünyaya bakıldığında Orta Doğu'da çok sık gözüküyor karaciğer yağlanması. Biz de birazcık Orta Doğu'ya yakınız. Yemek kültürümüz olarak da öyle. Ama mesela Afrika'da çok az gözüküyor. Birazcık böyle toplumun gelişmişlik düzeyiyle alakalı ama diğer dünya ülkeleri, gelişmiş ülkelerde bu durum birazcık daha bilinçli hale geldi. Biz daha bunun bilincine toplum olarak ulaşmış değiliz. Onun için de ileriki dönemlerde çok ciddi bir problem olarak karşımızda duruyor. Hem sağlık sisteminin de zorlama açısından da belki de sağlık sigortasına ayırdığımız büyük, büyük paraları biz 15-20 yıl sonra bu hastalığa harcamak durumunda kalacağız.
Bunlar ciddi ciddi sonuçlar. Şimdi 20-30 yıl sonrasına dikkat çektiniz ve gün geçtikçe arttığını söylediniz. Peki 20 yıl öncesinde durum neydi?
Şimdi bu zamanla giderek artıyor. Bu kesin. 20 yıl öncesindeki aslında verilerimiz, şu anki verilerimiz bile yetersiz Türkiye açısından. Muhtemelen daha azdı. Ama şu demek değil, 20 yıl, 20, 30 yıl sonra çok ciddi problem yaşarız. Şimdi problem değilmiş. Şu anda da çok büyük problem. Şimdi bizim derneğimizin yaptığı bir çalışma var. Kapadokya bölgesinde yapılmış bir çalışma ama Türkiye toplumunu birazcık da yansıtır nitelikte. Her iki kişiden birinde karaciğer yağlanması var. Çok ciddi bir problem bu yani. Her iki kişiden birinde. En iyi ihtimalle her üç kişiden birinde karaciğer yağlanması var. Karaciğer yağlanması varsa siz sağlıklı bir yaşam sürdürmüyorsunuz demektir. Bu çok kesin bir eşleşme diye tarif edebilirim size.
Hı hı. Anladım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben önce neyin neden olduğunu öğreneyim karaciğer yağlanmasına. Biraz mutfak dediniz ama onun altını ben biraz daha dolduralım istiyorum ve belirtiler mümkün mü kişinin kendisinde bunu gözlemlemesi?
Evet. Şimdi karaciğer yağlanması Niye bu gün geçtikçe ve gelişmiş toplumlarda daha fazla, Afrika'da daha az mesela? Biraz beslenme alışkanlığı çok önemli bir faktör. İkinci faktör de egzersiz. Bu iki tane faktör aslında ana nedenlerden bir tanesi. Tabii bazı çevresel faktörler de bunu etkiliyor. İşte alkol almak mesela karaciğerde yağlanmaya da neden olabiliyor. Ama alkol almadan söylediğim karaciğer yağlanması çok daha sık toplumda. Onun dışında bazı ilaçlar, bazı zehirlenmeler karaciğer yağlanmasına neden olabiliyor. Ama asıl problem burada beslenme, ihtiyacımızdan fazla olan miktarda kalori alıp bunu da harcayamamamız, yani egzersizi yetersiz yapmamız en büyük iki etken.
Hareketsizlik ve yediklerimiz.
Hareketsizlik ve diyet. Diyette özellikle de çok fazla karbonhidrattan zengin beslenme, yağdan fazla miktarda beslenme karaciğerde yağlanmaya yol açıyor.
Hı hı. İkisini aynı anda yapmamamız gerekiyor. Ya dikkat etmezsek bile hareketli bir gün yaşamamız lazım ya da hareket etmiyorsak yediklerimize dikkat etmemiz lazım.
Kesin. İhtiyacımızdan fazla miktarda kalori aldığımız zaman karaciğerde bu yağ olarak birikecektir. Tüm vücudumuzda yağ olarak biriktiği gibi. Bazı hastalıklarda mesela şeker hastalığında, obezite dediğimiz body mass index 30'un üzerine çıktıktan sonra ciddi derecede yağlanmalar başlıyor. Dislipidemi dediğimiz kan kolesterollerinin yüksek olduğu hasta gruplarında da karaciğer yağlanması kaçınılmaz gibi gidiyor. Çok sık bu hasta gruplarında.
Onlar da görülmesi neye bağlı?
Onlar da aslında şeker hastalığı da bir beslenme bozukluğu olarak karşımıza geliyor aslında temeline baktığımızda. Tabii genetik başka faktörler de var ama orada da bir metabolik bir durum söz konusu.
Peki hocam şimdi sebep, bunlar sebep oluyor ve belirtiler. Kişi kendi belirtisini, kendi tanısını koyabilir mi?
Evet.
Ne var gözlemlemesi gereken kendi vücudunda?
Ya aslında şunu şu kadar net söyleyeyim. Hiçbir semptomu yok, hiçbir şikayeti yok. Kişi nasıl anlayacak kendisinde karaciğer yağlanması olduğunu? Sadece ultrasonografiyle anlaşılabilir yani. Tabii ki biz tahmin edebiliyoruz. Belki tecrübeli kişiler de bunu tahmin edebilir. Yani obez, beli kalınlaşmış, şeker hastalığı var. Daha öncesinde kan kolesterolleri yüksek olan kişilerde karaciğer yağlanması olduğunu tahmin ederiz büyük ihtimalle. Ama bunu gerçekten sizin karaciğerinizde bir yağlanma mı var, yok mu? Bunu anlamanın tarama yöntemi ultrasonografidir. Ama tabii deneyimli bir ultrason, radyolog tarafından yapılan bir ultrasonografi Karaciğerde sizin yağlanma olup olmadığını söyleyecektir. Karaciğerde yağlanma var ise eğer, siz sağlıklı yaşamıyorsunuz demektir. Yani karaciğerde yağlanmanız varsa eğer, ileride inme riskiniz fazla, ileride kalp krizi geçirme riskiniz fazla. Daha henüz şeker hastalığı çıkmadıysa ileride şeker hastalığı çıkma riskiniz fazla. Karaciğerde bu niye önemli? Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Siz tarama testi olarak herhangi bir ultrasonografi yaptırdınız ve size karaciğerde yağlanma var. Size hemen uyarıyor, diyor ki sağlıklı yaşayın. Beslenmenize dikkat edin, egzersiz. Bu kadar basit aslında. Egzersiz yapın. Herhangi bir ilaç yok, herhangi başka bir şey yok. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece karaciğerinizi de koruyacaksınız, sağlığınızı da koruyacaksınız. Genel sağlığınızı da koruyacaksınız demektir.
Peki benim gelmem, sizin kapınızı çalmam için bir belirti o zaman göster.
Yok, hiçbir belirti yok. Sadece ultrason yapmak lazım. Ha, bazen şu oluyor, yani halsizlik yapabiliyor. Çok non-spesifik, yani o bu hastalığa özel bir şey değil. Bazen sağ üst kadran dediğimiz karnın sağ üst bölgesinde karaciğerin olduğu yerde bir künt bir ağrı yapabilir. Ama bunlar spesifik bir şey değil. Çok da böyle görmüyoruz. Ha şu da olabiliyor bazen, yani hastalık o kadar sinsi seyrediyor ki hiçbir farkında değilsiniz. Hasta siroz olarak geliyor karşımıza. Sirozun bulgularıyla karşımıza geliyor. Aslında o zaman zaten işten geçmiş demeyeyim ama çok ilerlemiş durumda oluyor artık. Bundan sonraki süreçler çok daha çetrefilli yollar demektir. Daha buraya gelmeden önce biz bunu önlemeliyiz genel olarak.
O nasıl olacak peki? O biraz ondan bahsedelim mi?
İşte bunun aslında temel nedeni bilinç, farkındalık, yani karaciğer yağlanması olduğunda sağlıksız olduğunuzu ve buna nasıl önlem alacağınıza, yani beslenme ve egzersize nasıl dikkat edeceğinize bakmakla olur sadece. Buraya ilerlemesi önlenebilir bir hastalıktır aslında. Herhangi bir sağlık kuruluşuna gittiğinizde ultrasonografi çok basit, ucuz, non-invazif, size herhangi bir zararı olmayan bir test. Dolayısıyla yapılması da sadece bakın karaciğere bakıyorsanız eğer ultrasonografide karaciğerde yağlanma olup olmadığını anlamanız sadece bir dakika. Fazla değil. Sadece karaciğere bakıyorsunuz tabii. Diğer sistemleri de değerlendiriyorsunuz. İşlem uzar. Ama sadece karaciğerde yağlanma var mı yok mu diye baktığınızda bir dakikadır. Bunun başka test şeyleri de var. Tespit edilme yöntemleri de var. Ama o biraz daha sofistike ve biraz daha pahalı. Yine non-invazif ama ultrason bizim işimizi görüyor. Toplum sağlığı açısından bizim için yeterli.
Peki tedavide bir ilaç kullanımı var mı?
Şimdi tedavide ilaçlar var elbette ki ama bu ilaç grubu çok kısa, çok küçük bir hasta grubunu ilgilendiriyor. Beraberinde işte şeker hastalığı varsa onunla mücadele, beraberinde kolesterol yüksekliği varsa onunla mücadele, obezite varsa onunla mücadele. İlaçlar çok efektif olmayan, güçlü olmayan ilaçlar var ama muhtemelen önümüzdeki 4-5 yıl içerisinde de çok ciddi ilaçlar gelecek bu konuda.
Ama daha hiç ilaca gereksinim olmadan asıl ilacı bunun beslenmeye dikkat etmek ve egzersiz yapmak. En azından haftada 2 gün 150 dakika toplamda olacak şekilde bir egzersiz yapmak. Çok da böyle hani fitness salonuna gidin, işte ağırlık kaldıralım, çok ağır egzersizler yapalım gibi bir söylemiyor. Mesela günlük her sabahleyin yarım saat 45 dakikalık tempolu bir yürüyüş sizin sağlığınız için çok ideal. Bir de beslenmenize dikkat ederseniz bunu kontrol altına alabilirsiniz. Obeziteyle mücadele aslında çok önemli karaciğer yağlanmasında. Toplumla ilgili de sıkıntımız var. Zaten şöyle bir şey var. Toplumlar ne kadar çok kilo aldıkça karaciğer yağlanması da o kadar beraberinde gidiyor. Obeziteyle mücadele, yani kilo fazlalığı çok ciddi bir problem ülkemiz için. Şu nedenle söylüyorum. Çok fazla obezite ile ilgili ilaçlar var, cerrahi girişimler var, hatta bizim işte endoskopik girişimlerimiz var, kilo verdirmeye yönelik. Burada da çok fazla yanlışlar mevcut. Belki ayrı bir program konusu olabilir. Ama sadece şunu söyleyebilirim burada. Obezitede kilo vermede, karaciğer yağlanması için bizim hedefimiz bir ayda 15 kilo, 20 kilo değil. Çok hızlı kilo vermek de karaciğer yağlanmasına neden oluyor. Onun için mesela bazı obeziteyle mücadelede mide ameliyatları çok hızlı kilo verdiriyor ve karaciğer yağlanmasına neden oluyor.
O nasıl oluyor? Onu anlatalım mı biraz?
Bu metabolik bir hastalık aslında. Yani siz metabolizmayı hızlı bir şekilde değiştirdiğiniz zaman karaciğer bunu adapte olamıyor ve buna nasıl söyleyeyim kendine uyum sağlayamıyor ve karaciğerde yağlanma gelişiyor. Sadece bu hani çok teknik içerisine girmek istemiyorum ama onun için bizim hedefimiz haftada 1 kilodan fazla değildir. Yani şu çok yanlış aslında, mesela medyada, sosyal medyada bulunan, işte ben hastayı gördüm 10 kilo ver dedim bir haftada 10 günde, bu istemediğimiz bir şey. Yani onun için haftada 1 kilo kadar vermemiz yeterli. Kilo için profesyonel bir destek almak lazım. Yani mutlaka diyet, egzersiz bunun bir parçası kilo vermek için ve karaciğer yağlanması önlemek için. Ama bir profesyonel destekle de bunu kontrol altına alabilecek ilaçlar da var, cerrahi müdahaleler de var ve endoskopik işlemler de var kilo verdirmeye yönelik. Ama bu hani biraz ilaçlar, endoskopik girişimler, cerrahi, bu gittikçe işi geri dönüşümsüz hale getiriyor. Mesela bu mide ameliyatları, tüp mide ameliyatları mesela, Roux-en-Y dediğimiz bir ameliyat şekli var. Bunlar artık geri dönüşümsüz bir şekilde kişiyi bir yola sokuyor. Dolayısıyla siz hani pişman oldum artık ben bu hayattan memnun değilim, geri eski halime dönmek istedim dediğiniz zaman dönemiyorsunuz oralarda. Onun için çok iyi bir tedavi desteği alarak gitmek gerekiyor bu durumlarda.
Mutlaka ihtiyaç olan hastalar var ama her hasta değil. Yani ben şu değil, yani estetik kaygılarla bu ameliyatlara gitmemek lazım. Obezitede mücadele için. Morbid obez dediğimiz çok ciddi kilosu var. 150 kilo, 200 kilo, artık kendi hayatını idame ettiremiyor ve gerçekten ciddi sonuçlar olacak. O zaman siz ameliyatların riskini göze alıp bunu yaptırabilirsiniz. Buraya girebilirsiniz. Ama ben boyum 1.80, kilom da 101, 105. İşte ben mide ameliyatı olayım. Çok yanlış bir şey. Gerçi son dönemlerde artık kontrol altına alınabiliyor ama dediğim gibi bunlar yanlış gidilen yollarda da karaciğer yağlanmasına sebebiyet verebiliyor.
Şimdi o zaman ne tüketilmeli? Tamam, yediklerimize dikkat edeceğiz. Hareketli bir yaşamı seçeceğiz. Ne olmalı? Sofrada ne tercih etmeliyiz? Şimdi Hatay mutfağından biraz tırnak içerisinde dert yandık, evet, <laughs> ama ne olmalı sofrada?
Hatay <laughs> mutfağını tercih etmeyin diyeceğim ama burada. Şimdi Akdeniz diyeti aslında en güzel diyetlerden bir tanesidir. Yani belki hani sosyal medya ortamında bütün bizi dinleyenler oradan ulaşabilirler belki ama burada temel olan şey şu: karbonhidratlardan olabildiğince fakir. Yani karbonhidrat dediğim şeker, şekerli maddeler işte. Meyveler bunun içerisinde var ama meyve suları, meyveden ziyade meyve suları çok ciddi problemler. İşte nektar denilen meyve sularının içerisinde fruktoz mesela çok ciddi bir problem yani hayatımızda. Bunlardan hazır gıdalar, hazır gıdaların hazırlanmasında unlu mamullerin hepsi, pirinç mesela, pirincin içerisinde bazı meyveler mesela çok ciddi problemler yaratabiliyor. Muz mesela, karpuz mesela, bunların içerisindeki şeker çok, çok hızlı bir şekilde kana karışıyor ve karaciğerde yağlanmayı tetikleyebiliyor. Hani meyve diyorsunuz ama basit bir, ama meyvelerin içerisinde mesela elma daha proteinden zengin, biraz daha zengin bir diyet. Yağlı yiyeceklerde doymamış yağlardan daha zengin bir diyet bunun içerisinde olabilir. Ama kesinlikle karbonhidrat, tatlı tür yiyecekler, genel çerçeveyi çizebilirsek bunlardan uzak durmak lazım.
Ben tüm gün hareketliyim. O zaman bu bahsettiklerinizde zararlı zararsız ayrımı gözetmeden yiyebilirim. Doğru mu?
Şimdi bizim bu şeyde enerji ihtiyacı aslında şöyle bir şey. Sizin ihtiyacınızdan fazla olan her şey size toksik etkili olur. Bu fazla miktarda su aldığınız zaman da su da toksik etkili olabilir. Karbonhidratlar da böyledir, proteinler de böyle. Sizin ihtiyacınızdan fazla miktarda almayacaksınız. Siz çok hareketlisiniz. Sizin güvenlik marjınız biraz daha geniş. Biz biraz daha şeker, karbonhidrat tüketebilirsiniz. Ama evde oturuyorsunuz, başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sedanter bir yaşamınız var.
O zaman siz bunlardan uzak duracaksınız. Almanız gereken kalori ya da ofis ortamında işte ya da işte bir taksi şoförlüğü yapıyorsunuz.
Ya da ofis ortamı. Ya da ofis ortamı.
İşte uzun yol şoförlüğü yapıyorsunuz. Bunların kalori miktarları, harcama miktarı çok azdır. Dolayısıyla da bu kişilere kalorisinin mümkün olduğunca kısmaları, karbonhidratlardan fakir diyet almaları ama hareketlisiniz, spor yapıyorsunuz. Mesela tenis sporu yapıyorsunuz ya da koşu yapıyorsunuz, ciddi bir yüzme eforlu sarf ediyorsunuz. O zaman mutlaka karbonhidratlarınızı da arttırmanız lazım, alacağınız enerjinizi. Bu birazcık kişiseldir. Yani böyle standart herkese siz bunu alın, bununla her şey tamam diye bir reçetemiz yok maalesef. Kişinin vücut yapısıyla alakalı, kişinin daha önceki hastalıklarıyla alakalı ve günlük aktivitesiyle alakalı olarak düzenlenebilecek herkese özel bir program lazım bunun için.
Sonuca varmakta kişiden kişiye o zaman farklılık gösteriyor zaman dilimi açısından.
Evet, kesinlikle öyle. Bazıları diyor ya yani su içtiğim zaman yarıyor diye. Mesela insülin rezistansı olan, diyabeti olan, hipertansiyon mesela burada bahsetmedik mesela hipertansiyon da bunlar içerisinde önemli. Mesela yüksek tansiyonunuz varsa sizin bir karaciğerinizde yağlanmaya bir baktırın lütfen. Yani orada bir probleminiz var mı diye. Şimdi karaciğer yağlanması ile ilgili belki hani atladığımız şey şu. Karaciğer yağlanması çok sinsi bir hastalık. Çok uzun bir sürede problemler yol açabilir. Bunun aslında iki tane alt tipi var. Bir basit yağlanma dediğimiz karaciğerde sadece yağ birikimiyle giden bir hastalık tipi var. Bir de karaciğerde bu yağın oluşturduğu bir iltihabi bir durum söz konusu. İşte buna NASH diyoruz biz. O alt grupta işler biraz daha sıkıntılı. Burada iltihap sonucu giderek siroza doğru ilerleyebiliyor. İşte bu alt gruptaki olan kişiler, ama bunu anlayabilmek için de ancak sadece karaciğerden biyopsi yapmak gerekiyor. Bu birazcık daha işin net, biraz daha işin ayrıntılı kısmına giriyor. Bu hasta grubunda, o NASH dediğimiz hasta grubunda daha farklı bir yaklaşım söz konusu olabilir. Tedavi açısından, herkese ulaşma açısından dediniz ya, NASH'te mesela daha ciddi, daha agresif bir tedavi, daha disiplinli bir tedavi şekli. Belki işte burada ilaçlar girilebilir, şeker hastalığını düzeltmeye yönelik tedaviler girilebilir. Sadece egzersiz ve diyet haricinde. Ama bu sadece karaciğerde düz, sadece basit bir yağlanma varsa burada egzersiz ve diyet düzeltme işi geri dönüşümlü hale getirebilir. Karaciğerinizdeki yağlanma düzelebilir.
Ama NASH'te bu durum biraz daha ciddidir. Ne kadar hızlı ilerler mesela NASH hastalığınız var sizin. Ne kadar sürede siroz oluşursun? Çok uzun yıllar, öyle kısa bir süreç değil. Bunlar 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl gibi bir süreç içerisinde siroza neden olabiliyor. Ama siz farkında değilsiniz. Birçok hastamız böyle. Şeker hastalığı var. Bir yerde ultrason yaptırmış. Siroz demişler, bize göndermişler. Böyle çok hasta geliyor. Siz tabii bunun öncesinde yıllardır devam eden bir süreç var. 15-20 yıldır devam eden bir süreç var. İşte o farkındalık olmadığı için bu siroza kadar ilerlemiş durumda.
Hı hı. O zaman Hatay için, Hatay geneli için böyle söylemek mümkün mü hocam?
Tabii kesinlikle Hatay'da çok büyük problemimiz var. Yani aslında bizim bu programdaki en büyük hedefimiz de bu olmalı.
Bilinç de yok yani.
Yani şimdi Hatay'da şöyle bir şeyimiz var. Özelimiz var Türkiye'nin diğer kısımlarına göre. Bir soframız çok zengin. Herkesin bildiği gibi kalorisi çok yüksek. Birincisi bu. İkincisi alkol tüketimimiz. Özellikle de evde geleneksel yapılan alkoller tüketilmi hem yağlı karaciğer hem de alkol aldığınız zaman bu hani dedim ya bu yıllar süren bir süreç, bu süreç çok hızlanıyor. Çok kısa bir süre içerisinde hemen siroza ilerliyor.
Ateş ve barut yani.
Aynen öyle. Bizde mesela Akdeniz anemisi, yani talasemiler, orak hücreli anemiler var. Bunlar vücutta demir birikmesine, karaciğerde hasarın hızla ilerlemesine neden olabiliyor. Mesela bunlar biraz daha küçük bir hasta grubu toplumun içerisine baktığımızda. Hepatit, daha önce biz yine bir program yapmıştık HRT'de. Hepatit Hatay'da mesela hepatit C, Türkiye'deki genel sıklığa oranla 3 kat daha fazla Hatay'da. Dolayısıyla bütün bunlar karaciğer hastalığı için çok bir elverişli bir zemin hazırlıyor. Bunun bilincine varırsak eğer, bakın hepsi söylediğim şeylerin hepsi edinsel faktörler, yani çevresel, genetik, bizim bir kaderimiz, alnımıza yazılmış bir kaderimiz değil. Eğer biz bunların farkında olursak ve mücadele edersek bunlarla, karaciğer yağlanması, hepatitle, alkolle, o zaman bu ciddi sonuçlara ulaşan hasta sayısı o kadar çok azalır ki.
Hı hı. Peki o zaman hocam karaciğer yağlanması olan bir hasta yapması gereken her şeyi yaptı. Beslenmesine dikkat etti. İşte yürüyüşünü yaptı, sporunu yaptı. Sağlığına tekrar kavuştu. Ve sonra deyim yerindeyse ipleri saldı. Tekrar başa mı dönüyor?
Tekrar tabii kesinlikle. Tekrar hemen başa döner. Yani birazcık bu hayat tarzı değişikliğini ömür boyu yapmak lazım. Bu kalıcı hale getirmek lazım.
Kalıcı hale getiriyor.
Sağlıklı yaşam, aslında sağlıklı yaşamın çerçevesi aşağı yukarı artık belirlenmiş durumda. Bunlardan en önemli iki tanesi de sadece karaciğer içinde değil, genel sağlık açısından da beslenme ve egzersiz. Bu ikisi olmazsa olmaz. Sadece beslenme ile bunu hani Bazen görüyorum şeylerde işte şunu yerseniz şöyle olur, bu antioksidandır, bu tamam, bunlar evet gerçekten faydalı gıdalar, vitamin destekleri, bazı gerçekten elzem olan ve faydalı olan vitamin destekleri var ama bunun yanına egzersizi koymazsanız uzun dönem sağlıklı bir yaşamı hedefleyemezsiniz. Yani atalarımız söylemiş işte, işleyen demir pas tutmaz yani. Sonuçta siz işlerseniz, hareketliyseniz, kaslarınız çalışırsa vücut da bunu öyle algılıyor. Benim daha bu insana ihtiyacım var, onun için olabildiğince sağlıklı hale getiriyor onu.
Peki hocam ne ekleyeceğiz Hatay özeli için? Bir uyarıda belki bulunmak istersiniz, bir mesaj vermek istersiniz.
Benim istediğim aslında ya da kafamda olan şu hayalimde öyle diyeyim, karaciğer yağlanması çok sık. Mutlaka basit bir ultrasonografi ile karaciğer yağlanması tespit edilebilir. Sizin bu biraz önce söylediğim hastalık grubunun içerisinde ya da biraz kiloluysanız bir karaciğerinize lütfen ultrasonla baktırın. Sosyal bir alkol alıcıysanız da bir karaciğerinize bir baktırın. Bir ultrasonla basit bir tetkiktir. Karaciğer yağlanması çıktıktan sonra da zaten bu işleri yoluna koymak o kadar güç değil. Yeter ki siroz ve siroz zemininde gelişmiş bir karaciğer kanseri gelişmesin. Karaciğer yağlanmasının en büyük riski bu. Hem Avrupa'da hem Amerika'da yapılan perspektiflerde 2040-2050 yıllarında toplumda o kadar sık gözükecek ki bu karaciğer sirozu ve karaciğer kanseri. Bütün aslında hedefler bununla mücadele. Biz de şimdiden bunun önlemini alabiliriz. Erken tespit ettiğimiz karaciğer yağlanmasıyla aslında çok basit bir destekle düzeltebiliriz. Sağlıklı bir yaşama ulaşabiliriz. Karaciğer yağlanmanız varsa profesyonel bir destek hekiminizden, aile hekimi de olabilir. Bizlere de ulaşabilirsiniz. Dahiliye uzmanlarına da ulaşabilirsiniz. Size mutlaka yardımcı olacaktır. Ve yol erkenken geri dönmüş olacaktır karaciğer.
Sistem insanı buna doğru zorluyor yani kısıtlanan bir hayat, bir yaşam tarzı, bir beslenme döngüsü ve kaçınılmaz son.
Kesin, evet,
Yani bu sebeple artacak.
kesinlikle. Bakın şöyle bir şey okumuştum ben. Daha önceden insanların 1000 kaloriye ulaşabilmesi için en az 700-800 kalori harcamak, efor sarf etmek zorundalarmış. Şimdi affedersiniz oturuyorsunuz, şu bir tabağın içerisinde 1500 kalori alabiliyorsunuz. Yani künefeden bahsedelim <laughs> burada. Bir tane künefeden 1000 kalori alabiliyorsunuz yani. Sadece bir künefeden. Ve 1000 kaloriyi harcamak o kadar zor ki. Yani onun için o kadar hazır kalori bombalar var ki önümüzde. Maalesef hayat tarzı buna doğru itiyor. Şeker hastalığı çok sıklaştı. Türk toplumunda %10'larda 15'lere ulaştı yani şeker hastalığı.
Tamamen çevresel faktörlerin etkisi var burada. İşte bu yemeğiyle alakalı, beslenmeyle alakalı.
Peki hocam, çok teşekkür ederim ben yorumlarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Önemli bir konu. Belki bir başka konuyla bir başka sabah tekrar ağırlarız sizleri.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir konuğumuz vardı, olacaktı dedik. Profesör Doktor Mehmet Demir bizimle birlikteydi. Karaciğer yağlanmasını konuştuk. Mustafa Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi Gastroenteroloji Bilim Dalı üyesi. Bilinenler bilinmeyenleri paylaştı. Bir kez daha teşekkür ediyoruz hocamıza ve bizler de noktalıyoruz efendim. Zaman ayırdınız, izlediniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.